Gençleri destekleyip onların yeteneklerini arttırmak, teknik ve radikal seviyelerinin yükseltilmesine katkıda bulunmak ve spora teşvik etmek amacıyla Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu, Musul'un Reşidiye bölgesinde halter şampiyonası düzenledi. Şampiyonaya yetmiş ila yüz yetmiş kilogram arası ağırlıklar kaldıran elliden fazla yarışmacı katıldı. Yarışmacı Yunus Firaz şampiyonluğu elde ederken diğer yarışmacı Mahir Mişal ikinciliği kazandı. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu sorumlusu Abdülcelil Abbas düzenlenen yarışma hakkında bilgi verdi.
Reşidiye bölgesinde güzel bir şampiyon düzenledik. Bu şampiyonu da bugün demir salonunda yaptık. İstedik gençlerimizin bilakın kabiliyetlerini daha güçlü, daha iyi bir müstevada, iyi bir şekilde bizim gençlere yardımcı olan. Biz de Türkmen gençleri olarak Musul Teşkilatı her zaman gençlerimizin yanındayız. Amacımız, hedefimiz Türkmen gençlerini yüksek bir seviyede görmek. Çağrımız bütün Türkmen gençlerine böyle salonlarda, demir salonlarında her zaman devam etsinler, istimar etsinler böyle kaelerde.
Yarışma sonunda dereceye girenlere ve yarışmaya katılanlara ödüller dağıtıldı. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Süleymaniye'de düzenlenen iki bin yirmi dört Asya Boks Şampiyonası'nın ilk etabında birincilik kazanan Reşidiye bölgesinden Türkmen genç Abdullah Mahmut Abo da ödüllendirildi. Bazı yarışmacı ve antrenörler ise çeşitli gençlik faaliyetlerine verdikleri sürekli destekten dolayı Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Musul Kolu'na teşekkür etti.